Merhabalar, ben Kaan SARAÇOĞLU. Bugün sizlere Ersan Şekerleme tarafından piyasaya sunulmuş olan Lüks Fındıklı Akide Şekeri'ni tanıtacağım. Lüks Fındıklı Akide Şekeri'nin diğer akide şekerlerinden en büyük farkı içeriğinde bulunan fındığın bütün olarak kalması. Yani diğer akide şekerlerinde genellikle küçük kırıklar veya böyle yarım fındık şeklinde olur. Bunda tamamıyla fındıklar bütün olarak kalmaktadır. Piyasaya dört yüz gramlık paketler halinde sunulmuştur. Ben şimdi sizler için tadına bakıp yorumlarımı yapacağım. Sizlerde bir ön bilgi olur. Onun haricinde değerlendirmeyi beraber yaparız. Göründüğü üzere gayet parlak, içinde bütün bütün fındıklar görünüyor. Şimdi de bir tadım testi yapalım. Şöyle bir parça aldım. Hani örnek olarak göstereyim size. Şu boyutlar arasında ikisinde de, hatta bunda çift var. Kocaman kocaman fındıklar içerisinde. Normalde bu şekeri ben sorarak yerim. Hani ısırmam ama videonun süresini de uzatmamak adına kıracağım. Tek kelimeyle mükemmel diyebilirim. İçerisindeki fındığın kalitesi efsane. Şekeri gayet güzel. Tadı tam öyle oranında. Böyle çok keskin bir tadı yok. Çok güzel bir tat var. Ben bunu kırarak yedim birazcık. Sormak için de uygun. Zaten seçtiğim parçanın fındığı biraz daha böyle fındık oranı yüksek bir parçaydı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Fırsat Reyonuma özel avantajlı fiyatıyla bu lezzeti tatmanızı tavsiye ediyorum.